Birazdan kamera. Hop kamera. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, küçük bir aile gaspına uğradım da. Bunun hayat hikayesini çekeceğiz. Evet bir. Bunu görmediniz. <laughs> Bir şunu durdurayım izleyeyim. Heh, başladık. Bunun evet benim hayat hikayesini çekeceğiz. Video başlayınca olacakları görürsünüz. Her kahramanın bir hikaye, bir tatile ihtiyacı vardır. Ben dalgayı ayağından tutup götüreceğim. Puh. Nereye tükürüyorum be? Neredeyim lan ben? Teknoloji yok. Hiçbir şey yok. Farklı bir adaya düştüm galiba. Hayır. Neyse. Şimdi bu adayı birazcık dolaşalım. Yemek bulalım. Birkaç saat sonra. Ben buradan birazcık kan kokusu aldım. Hmm, ne de olabilir bu kan kokusu? Lan kan kokusu ne? Burada insan mı var? Sen kimsin? Aslında sen kimsin? Onu söyle bana. Ya ben ee, ee, sen kendi olduğunu bilmiyorsun. Eh. Ben ne cüccün coluç. Anladın mı beni? Anlamadın? Ben ne cüccün conuç. Ne diyorsun anlamıyorum. Gükkün konuş diyorsun. Ha, bir tarafından atma, düzgün konuş diyorum. He tamam hadi ben kaçar. Çok saçma bir dinozor istilasına uğradım. Dinozor mudur ejderha mıdır artık ne bileyim. Bir küçük bir istila uğradım. Ben bir yemek bulam yemek. Robotlar yemek yiyebilir ya. Ben, ben arkadaşlar ben robot değilim. Ben insanım. Böyle robot gibi görünüyorum ama aslında ben insanım. Yani kafanız karışırsa robot adam, insan adam diyebilirsiniz. Yani ya da robot adam da diyebilirsiniz. Neyse ben yemek arıyorum. İki saat sonra. Aa, peşimde kurbağa var. Aa, keserim ha. Keserim. Keserim. Fıçık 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 fıçık. Salak orada kal.
Fıçık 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 fıçık. Salak orada kalkan var. Fıçık. Böğrüme bıçak soktu. Hayır. Fıçık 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 fıçık. Şimdi bunu yiyeceğim. Burada birazcık yanardağ gördüm. Şaka. Dinozorlar Vadisi'nde değiliz, doğru. Şimdi sen yemeğini yiyin. Seni pişireceğim. Pişirmek için bir şey bulmam lazım. Hmm, ne bulabilirim? Neyse sonra bakarız, hadi gidelim. Dur bunu saklayayım. Bir taraf cebime sokayım. Soktum cebime. Kafamda ama neyse. Neyse sen burada kal. İyi, beklesin. Yeni yemek bulacağım, getireceğim. Uy! Arkadaşım ne yaptılar sana? Sen şiş kebap yapmışlar. Neyse ben gidiyorum. Öf. Lan bu böyle değil miydi ya? Böyle değildi lan. Bu şöyleydi. Şöyle canlı duruyor. Can, cansızca ekrana bakıyordu. Hmm, burada birileri geçmiş. Ee, hiç güzel kokmuyor ama neyse. O ne lan? Ne sandın dinozor? Oh! Duvara sümük gibi yapıştırdın beni. Ben de senin ağzını sümük. Adam tükürdü uçtum. Beni de beni de beni de beni de sok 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 sok. Öldü. <laughs> Başardım. Bu arada like atıp abone olun. Ben o kadar savaştım şununla. Ben şu kurbağadan kaçtım. Onun için de bir abone olun. Bak şunun için abone olun yemem için. İkinci bölümde bunu bunu mu yiyeyim? İkinci bölümde bunu mu yiyeyim? Bak bunu yiyeyim diyorsanız abone olun. Bunu yiyeyim diyorsanız like atın. Okey? Okey tamam ben anladım. Hadi ben kaçar. Şimdi şu dinozor kılıklıyı bulmam lazım. Anası kılıklı derler ya, ben de dinozor kılıklı diyorum. <laughs> Çok komiyimdir on. Ara. Tamamdır. Bir.
Drone'un facecam'i. Du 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 du. Oğlum çok zor lan uçmak. Yürümek hadi kolay şu. Ben yürüyemiyorum doğruya malım. Ben daha demin ne dedim şimdi yürüyerek. Neyse bunu çok kafaya takmayacağım. Bu arada arkadaşlar yürüdüm mü yürümedim mi diye bir sorayım size. Like atıp abone olun. Like atanlar yürüdün diyor. Abone olanlar yürümedin diyor. Okey. Neyse ben kaçar. Elimde bıçağım da var. Artık bıçağın yok. İkiye bölündü. Nasıl oluyor lan o iş? Bıçağımı alayım. Bıçağımı. Elim yok ama kendim uzanıyorum. Bu arada arkadaşlar eli yok ama ben uzanıyorum. Yoksa o kadar uzağa götüremem kameradan dolayı. Böldüm. Böldüm. Öl. Ya. Lan yaşamıyorsun, nasıl saldırıyorsun? İyi. Soktum bıçağı. Ne yapıyorsun lan? Fıçık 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 fıçık. Sen asıl sen ne yapıyorsun? Bir dakika lan. Ne, bir dakika. <laughs> Beni kaldırır mısın? Kaldırmam. Neyse kaldırayım hadi kıyak olsun. Götünden kaldıracağım. İyi. Götüne soktum bıçağımı ama. Neyse kellenden kaldıram. Kaldırdım. Kaç kilosun? otuz beş. Ebenin amı. Ben daha yirmi gramım. İyi. İyi. Şimdi savaşa devam edebiliriz. Niye o zaman ben kaldırdım? Ee, öldür beni. Tamam. Şimdi bunu yemek arasına koyabiliriz. Bir dakika. Şunu da, şunu da gelince taşırım. Umarım sahibim dediği şey geç. Aa! Bu ne lan? Sahip. Oha, örümceği nasıl kestin amık? Ben keserim, sen boş ver. Neyse. Şunu şiş kebaba koy da yek. Şiş kebap. Oğlum sen ne yaptın? Ben bunu yerine bırakam. Yoksa bizi kemirirler. Tamam sen bırak gel. Güvenli ol.
Drone'un face. Onları niye ben götürüyorum ya? Sahibim götürsün, ben uçuyorum. Neyse ıslanmayı bırakayım şunu. Kimse var mı? Kimse var mı? Var galiba. Yok galiba. Neyse. Watcha watcha. Dun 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 dun. Ah! Elimde bıçağım var, sokarım. Sok. Bir bok olmuyor. <laughs> Lan facecam gidiyor. Facecam bozuk. Ya arkadaşlar ben yarım saattir anlamadım, bu niye gelmedi ya? Yoksa kendisi de mi şiş kebap olmak istedi de gelmedi. Yoksa bana söylemedi de gizli kızlarla mı buluşuyor lan? Olabilir he. İkinci bölümde onun yanına gitmemi istiyorsanız like atıp abone olun. Hadi görüşürüz.